Gözünüz hasmın pusat eli kadar ayağında da olacak. Ayağın baktığı yön size bir sonraki hamleyi evvelden gösterir.
Gözle görünmeyen düşmanın hışmından nasıl korunacaksın balam?
Göz görmese ne gam beyim. Maharet gören gözden, işiten kulaktan evvel yürekte.
Ay, ay, ay. Torunumuzun öfkesini, acısını uzağından çıkarırsın, bilirim. Haydi, nicedir talim yapmadıydık. Davran.
İyi hatırlattın. Elimden çekeceğim var demiştim.
Gelecek senden gelsin balam. Hayırdır? Bu ne hal böyle Begüm Hatun?
Karadin Osman Bey. Uçan ateşler yandı. Kale mahşer yerine döndü.
Nasıl? Bu nasıl olur? Kim yaptı bunu?
Küffar beyim. Gizli bir mahzende saklanıp vakit kollamış soysuz.
Peki ya. Ben sana ne dediydim Begüm Hatun? Ha? Sana sabah ilk işin. Alplarını da yanına alıp Karadin'e gideceksin. Oranın emniyetini sağlayacaksın demedim mi? Peki ya sen ne ettin?
Obada vakit eyleyip Hazal Hatun'un alacağı cezayı görmek istedi.
O vakit alacağın cezayı bekleyesin.
Biz itimat edip bin bir külfetle fethettiğimiz kalenin idaresini sana veririz.
Bağışla Osman Bey.
Yo, bağışlamam.
Kaleyi yerle yeksan eden küffarmış. Adı üstünde hasım. Onun gayesi saldırmak. İş ki sen muhafaza edebilesin.
Karadin'in idaresini senden almak sana mükafat olacaktır. Karadin hükmü sende kalacak. Senin cezan bu olacak Begüm Hatun. Senin hatanla kale duvarlarını yakan ateşlerin izlerini bizzat sen temizleyeceksin. Bir sene boyunca Karadin Kalesi'nin civarındaki alınacak bütün vergilerden tek bir akça dahi almayacaksın. Ve senin payına düşenle o Karadin yeniden ihya olacak. İlaveten Karadin'deki hükmün bundan evvel birçok kalede tecrübesi olan Bayhan Bey ve Gencer Bey tarafından denetlenecek.
Buyurundur Osman Bey.
Abla. Abla nedir bu hal? Ne oldu?
Osman Bey! Beni onca beyin, onca hatunun önünde yerin dibine soktu. Bayhan'la Gencer'i de kaleye bekçi dikti. Denetleyeceklermiş bizi.
Bundan sonra hataya düşmeyeceğiz Yusuf. Bu sondu. Bizim her hatamız Bayhan'ın ekmeğine yağ sürer.
Şimdi de Hazal Hatun'un suçsuz.
Sakın. Sakın.
Ne demek sakın abla? Söylemeyecek miyiz masum olduğunu bile bile?
Hazal'ın adını veren benim zaten Yusuf. Osman Bey'in gözünde itibarımız sarsılmışken. Bir de bu ortaya çıkarsa her şey bizim üzerimize kalır. Meydanda Bayhan'la Hazal'a kalır. Kale dahi gider elimizden.
Abla, hakikati söylemezsek hüküm bellidir. Hazal Hatun ölecek bilirsin değil mi? Yok. Yok, ben bu vebalin altına giremem.
İtibarımız yerle yeksan olur derim Yusuf. Ne edersin?
Bala, bakma öyle. Gözlerinden okurum. Ben demiştim dersin.
Demiştim tabii. Ama sen de bana rağmen kaleyi o hatuna verdin.
Evet verdim.
Verdin de hatun hata etti. Ettiği hatanın karşılığı bu muydu Osman Bey? Böyle bir hataya rağmen kaleyi Begüm'den niye almadın?
Yo. Tek bir hatada kale alınmaz. Hem konuşmuştuk Bala. Bize karşı bağı en zayıf olan Begüm Hatun dediydik.
Yo, bağ pek zayıf görünmez. Ya da sen mi görmezsin?
Neyi görmem?
Begüm Hatun'un kayıya içten bağlılığını.
Ne dersin Bala? Esahtan bağlı mıdır?
Bağlı ya. Hem de öyle bir bağla bağlı ki o bağ ayağına takılır. Ondan hatadan hataya sürüklenir. Öyle bir bağ.
Baysungur!
Beyim buyruğun üzere Karesi Bey'in gölgesi oldum. Her adımını izledim. Mühim havadislerim var.
Diyorsun.